Herkese merhaba. Ben klinik psikolog Ceren Kurtay. İlişkilerle, ilişkilenme süreçleriyle, travmayla ve hayatın aslında bize değen ve dokunan pek çok parçasıyla terapi odasında çalışan bir terapistim. Bugün size pek çok danışanımın zorlandığı, yaratmaya çalıştığı, aradığı, bulmaya çalıştığı bir kavramdan bahsedeceğim. Motivasyondan bahsedeceğim efendim. Motivasyon, ilham gelir mi yoksa yaratılır mı? Bunu tartışacağız. Umarım siz de bu videoyu izlemek için yeterince motivasyonla videonun sonuna kadar ulaşabilirsiniz. Motivasyon herhangi bir hedefi gerçekleştirmek için içimizde yanan ateştir. Aslında motivasyon bir itici güçtür ve biz genelde dışsal kaynaklardan beslenen motivasyonlarla hedeflerimize ulaşmaya çalıştığımız için bir noktada o dışsal kaynaklar, o ödül mekanizması istediğimiz gibi işlemediğinde ise pes ederiz ve bırakırız. Dışsal motivasyona bağlı hayaller ve hedefler ise genelde pek gerçekleştirilemez. Örneğin izlediğiniz bir videoda heves ettiğiniz bir şeyle evet ben de böyle bir hayat yaşayacağım, ben de yarın sabah erkenden kalkacağım, spor yapacağım, işlerimi çok erken bitireceğim ve sonrasında yemeğimi kendim pişireceğim, para biriktireceğim ya da sevgilimden ayrılacağım çünkü toksik bir ilişkim var ve ayrılmam gerektiğini biliyorum. Fakat sabah olur, alarm çalar, alarm ertelenir, ertelenir, ertelenir. O yataktan öğlen kalkılır, o spora başlanamaz, o sevgiliden ayrılınamaz, o diyet bir türlü yapılamaz ya da sürdürülemez. Evet efendim, biz motivasyonla hevesi de çok karıştırabiliyoruz. Başka insanların hayatlarında gördüğünüz ya da filmlerde görüp etkilendiğiniz, kitaplarda okuduğunuz ya da bir makalede denk geldiğiniz bir bilgiyle bir şeye heves edebilirsiniz. Siz de öyle olmayı kısa bir süreliğine hayal edebilirsiniz ama dışsal kaynaklı gelen bu hevesler genelde gerçek bir motivasyona da hiçbir zaman dönemez. Eğer bir motivasyona döndüyse, gerçekten hedef odaklı bir plana dönüştürebildiyseniz bu alanı, o zaman da eğer dışsal kaynaklara bağlı bir yerdense, yani ödüller, takdirler, övgüler, yaptığınız şeyin fark edilmesi, görülmesi gibi ya da maddi bir ödül olabilir bu ya da aynaya baktığınızda hemen şekillensin istediğiniz bir vücut da olabilir. Bu dışsal kaynaklar gerçekleşmediği anda, ki dışsal kaynaklara bağlı motivasyonlarda da genelde hemen hevesimiz kırılabilir. Yine kendimizi o hedefe ulaşmadan vazgeçmiş, dolayısıyla bir sürü şeye heves etmiş ama dolayısıyla da bir sürü şeyi bir türlü başaramamış, başarısızlıklar listesinde yeni bir şey daha var etmiş birine dönüşmüş olmanın hüznünü, bazen de içsel öfkesini derinden yaşamaya başlarız. Eğer sizin de motivasyon dediğimde aklınıza gelen patern buna benziyorsa, ben bir sürü şeye kalkışıyorum ama neredeyse hiçbirini başaramıyorum. Sonra başaramadığım için daha da kendime kızgın bir hal alıyorum ve yeni bir şeyi hedeflemekten de artık korkar oluyorum. Çünkü artık içimdeki ses, hey yine başaramayacaksın, yine olmayacak, Diyor iseniz, evet, şimdi önerilerim size geliyor. Sevgili motivasyon eksiklikleri yaşayan izleyiciler. Öncelikle hedeflerinizin nedenlerini tam olarak bilmelisiniz. Eğer emin değilseniz neyi neden istediğinizden öncelikli olarak orayı halletmemiz gerekiyor. Harika bir vücuda sahip olmak, harika bir vücuda sahip olduğunuz anda ortadan kalkacak bir motivasyon kaynağıdır. Dolayısıyla hedeflerinizin spor yapma gibi bir hedefin arkasındaki motivasyonun kalıcı ve sürdürülebilir içsel bir kaynağı olmalı. Örneğin ben değerliyim, kıymetliyim, sağlıklı bir vücudun içerisinde uzun ve sağlıklı bir ömrü hak ediyorum gibi bir motivasyon sizi 80 yaşında bile spor yapmaya devam eden birine dönüştürebilir. Ama kilo alınır verilir. Çeşitli hormonal dönemler, değişiklik dönemleri, bazen yaptığınız sporun sonucunu alamadığınız günler de gelir. Eğer motivasyonunuz bu kadar dış kaynaklı bir sonuca bağlıysa bunlar gerçekleşmediğinde ilk durakta ineceksinizdir. O yüzden gerçek başarılı insanlar motivasyonlarını içten yanan bir ateşle hiç kimsenin söndüremediği, hatta başkalarının gelip manipüle edip zorladığı ve söndürmeye çalıştığı o ateşe kalkan koruyucularla korurlar ve o ateşin hiçbir zaman sönmemesini sağlarlar. Gerçek motivasyonun yaratıldığı yer aslında bu nedenlerin tam olarak bilindiği ve hedeflere bölündüğü, yani yol haritasında o büyük hedefin küçük parçalara bölündüğü bir sağlıklı yol planıyla şekillenir. Eğer harika bir vücuda sahip olmak sizin için nasıl bir tanımdaysa ya da sevgilinizden ayrılmak ya da hayalinizdeki işi kurmak, tam da bugün onun hangi parçası için ne yapabilirsinize odaklanmanız gerekiyor. Bu hedefleri günlük, haftalık, aylık ve daha uzun vadeli hedeflere bölüp sonunda hayal ettiğiniz, umut ettiğiniz o noktaya gelmeyi planlamanız lazım. Hiçbir dağa ilk adımda çıkılmıyor. Dolayısıyla birinci adımı atmaktan keyif almayı da öğrenmeniz lazım. Başarılı insanların motivasyonlarının arkasında genelde süreçten keyif almaları yatar efendim. Sonucun kendisine odaklanmaktan ziyade gittikleri yolun keyfini çıkarırlar. Örneğin İstanbul'dan İzmir'e arabayla gidecek birini düşünelim. Arabayla bir an önce İzmir'e varmak ve İzmir'de olmayı hedeflemenin ötesinde eğer bu yolculukta duracağı durakların, vereceği molaların, yol boyunca izleyeceği yerlerin, fark edeceği manzaranın ya da tadacağı lezzetlerin de planını yapabilirse, dinleyeceği müziklerin ya da podcastlerin olabilir. Beraber seyahat ettiği birileri varsa araçta onlarla yapacağı sohbetin, arabada yol boyunca yemek içmek için yanına aldığı, belki de yiyecek içecek şeylerin planını yapmak ve onları arabadaki yolcularla paylaşıp bunun sohbetini etmek gibi sürecin içindeki her bir ana dair bir plan yaparsa o zaman sürecin tamamından keyif almış ve gerçekten hedefe hem ulaşmanın kolay hem de ulaşmanın keyifli olduğu bir alan yaratmış olur. Eğer sadece sonuca odaklı bir motivasyon alanımız varsa o zaman hem sürecin kendisinden keyif alamadığımız gibi hem de sonuca ulaşır ulaşmaz bütün hevesimiz de onunla birlikte biter. Çünkü artık sonuca ulaşılmıştır, yanına da tik atılmıştır. Çoğu insan para kazanmayı hedeflerken para kazanma sürecinin kendisinden keyif alamaz. Bir arkadaşımla ettiğim bir sohbette arkadaşım parayla olan problemini bana açtı. Dedi ki bir türlü parayla olan sorunumu çözemiyorum. Çok çalışkan bir arkadaşım. Her gün gerçekten sabah çok erken saatlerde kalkıyor, işiyle çok yakından ilgileniyor ama parayla ilgili kaygılarını bir türlü bir kenara koyamıyor. Onunla ettiğimiz sohbette şöyle bir noktaya geldik. Ona şu soruyu sordum. Eğer bugün parayla ilgili hiçbir problemin olmasaydı, her gün banka hesabına belli bir miktarda para yatıyor olsaydı, hayatın nasıl olurdu? Yaptığın işi nasıl yapardın diye sordum. O da hiç çalışmayacağını, öyle bir durum olsaydı evden muhtemelen hiç çıkmayacağını söyledi. Parayla ilgili ve işiyle ilgili sorununun kaynağını tespit etmiştik. Günün sonunda ona tavsiyem, eğer para hiçbir problem olmasaydı da bu işten keyif almanın bir yolunu bulman lazım. Eğer paranın dert olmadığı bir hikayede bile her gün kalkıp gittiğiniz o işte keyif almanın, uzun bir yol gidiyor olabilirsiniz. Metrobüs, metro, taksi, araba, her ne kullanıyorsanız İstanbul'da ya da büyük şehirde bunun zorluğu içerisinde her sabah üşüyor ya da erkenden kalkmanın zorluğunu yaşıyor olabilirsiniz. Ama gerçekten başarılı olmak ve gerçek bir motivasyon yaratmak istiyorsanız tüm bu anların içinde keyif almanın mümkün olduğu şeyler yaratmaya çalışmanız gerekiyor. Dediğim gibi dinlediğiniz bir podcast, dinlediğiniz bir dua ya da yol boyunca yaptığınız bir ritüel, okuduğunuz bir kitap, içtiğiniz bir kahve, hazırladığınız bir kahvaltı, yol üstünde her gün uğradığınız bir pastane ya da market, küçücük şeylerle de olsa sürecin içinde süreçten keyif almayı başarırsanız tüm o günü o parayı kazanmak için geçiren halinizin yaptığı şeylerden manevi haz alan, hem başkalarına katkı sağlayarak hem kendi hikayenizde manevi hazla dönüştüren bir plan yapabilirseniz hem parayı çok daha kolay kazanmış hem de paranızı bereketlendirmiş olacaksınız. Ve gerçek motivasyon, içsel motivasyon başarısızlıklardan da pes etmez efendim. Unutmayın, sistem her zaman sabrınızı sınar. Birkaç videoyla milyonların sizi izlemesini hedeflediğiniz bir kanal açarsanız birkaç ay sonra artık video çekmemeye başlarsınız. Birkaç eğitimden sonra onlarca danışanınız olsun isterseniz sanırım iyi bir terapist adayı değilsinizdir. Ya da yaptığınız birkaç resimden sonra dünyanın en ünlü ressamı olmayı hedefliyorsanız sanırım o birkaç resimden sonrasında artık ressam olmak yerine yeni bir meslek seçmelisinizdir. Bütün meslekler, bütün hedefler ve hayaller sürecin içerisinde adım adım yapılanırken mutlaka yol kazalarına da uğrar. En başarısız hissettiğiniz zamanlarda bile yolda kalmayı sürdürecek kadar gerçekten o şeyi istiyorsanız da zaten ancak o zaman orada kalmalısınız. Eğer o ufak yol kazalarında ilk durakta, ilk vagonda trenden inmeye karar veriyorsanız kalbinizdeki ateşi yakacak gerçek başka bir motivasyon kaynağı mutlaka bir yerlerde olmalı. O zaman da hedefinizi değiştirmek için hiçbir zaman geç değil. Ve gerçek başarılı insanlar kendi hedeflerinin peşinde koşarlar. Anneniz, babanız, eşiniz, çocuklarınız, aileniz, öğretmenleriniz sizden harika bir şey olacağını düşünüyor olabilirler. Harika bir avukat, harika bir doktor, harika bir terapist, harika bir reklamcı, harika bir yazar ya da ressam. Eğer onların hayallerinin peşinden koşarsanız mutlaka ayağınız her taşa takılır, tökezler ve düşersiniz. Lütfen kimse desteklemese bile. Çünkü kalbinizdeki ateşi kimse göremez ve sizin dışınızda gerçekten o ateş size aitse kimse de söndüremez. Kendi hayallerinizin peşinden koşmaya da cesaret gösterin. Takdir etmeseler de, onaylamasalar da, zaman alsa da, yol kazalarına rağmen sabır ve istikrarla, sonundaki ödüle odaklanmadan sürecin kendisinden keyif alarak hayatın tadını çıkarmaya gayret göstererek o motivasyonu yaratın efendim. Çünkü motivasyon ve ilham gökten zembille inmez. Bizzat sizin çabanızla, emeğinizle adım adım yaratılır. Umarım bu videoda sizin kendi motivasyon kaynaklarınızı bulmak, yaratmak ve peşinden koşmak konusunda size motivasyon olur. Hepinize sevgiyle sarılıyorum. Kendinize iyi bakın. Gönlünüzde yanan ateşi kimsenin söndürmesine izin vermeyin. Çünkü unutmayın, bu zaten mümkün değil.